C'est aujourd'hui un jour spécial pour vous. <laughs> Artık yavaş yavaş antrenman yaptığım için Fransızca videolara. Arkadaşlar bakın. Yılbaşı geliyor. Bu işin şakası yok. Adil hocanız burada. Size yardımcı olmaya devam ediyorum. Ve yılbaşı için hediyeler videosu. Sevgiliye alınacak en güzel hediyeler. Sevgiliye alınacak en güzel hediyeler. Son derece sırtlan bir arkadaşım var, evli. Bana dedi ki ya bir video paylaş ama bir tanesinde eşime, bir tanesinde de sevgililerime alacağım hediyeler olsun. <laughs> Etrafım böyle insanlarla dolu. Ne diyeceksiniz bu işe? Etrafım sırtlanlarla dolu. Bazıları akrabalarım. Bak buradan deşifre ederim. Yengeler var ya, bunları boşar. Yemin ediyorum. Ama yapmayacağım. Yapmayacağım ya. Hayır, bize yakışmaz. Yapmayacağım. Deşifre etmeyeceğim. Ama ailemde var sırtlanlar. Bakınız efendim. Sevgiliye alınacak en güzel hediyeler. Bu hediyeleri hem erkekler için paylaşacağım şimdi, hem kadınlar için paylaşacağım. Alacağınız hediyeleri söyleyeceğim. Erkekler en çok neden hoşlanıyor? Kadınlar neden hoşlanıyor? Çünkü yılbaşı yaklaşıyor. Şimdi bir de her tarafta kampanyalar falan var, indirimler var yıl sonu. Bu dönemde bütçenize göre, sizin durumunuza göre ne ayırabilirseniz bütçe olarak bu hediyeleri alabilirsiniz. Hızlı başlayalım. Şimdi erkek arkadaşınıza veya evliyseniz eşinize alabileceğiniz hediyelerde bana kalırsa birinci sırada saat var. Saat erkek için çok kullanışlı, aynı zamanda aksesuar görevi gören, aynı zamanda takım elbiseyle her türlü elbiseyle uydurabildiği bir hediyedir. Bazı adamlar vardır. Bu adamlar hediyede saati kullanmaz. Yani adam saat takmaz. Eğer böyle biriyle takılıyorsanız saati boş verin. Başka önerilerim olacak. Ama saat kesinlikle erkek dünyasında çevremde ne kadar adam varsa şunu abi sevgilim var ya öyle güzel bir saat almış ki bayılıyorum ya falan dediği zaman her baktığında sizin onun hayatındaki yerinizi gösteren ve aynı zamanda onun hayatını yani zamanı gösteren müthiş bir hediye. Müthiş bir hediye. Çünkü biz erkekler hediyede en çok şuna önem veririz. İşte bizim kafa yapımızla ilgili bir olay. Acaba kız arkadaşımın aldığı hediye benim hayatımda tam olarak ne işime yarıyor? Bizde bu var. İşime yarıyor mu? Çünkü biz hep böyle fayda odaklıyız. Yani erkekler arasındaki olay da öyledir. Hep fayda odaklı. Yani bana bir hediye aldı ama işime yaramıyor abi, ne yapacağım ben, süs eşyası almış. Ya da mesela bir kadın bir erkeğe çiçek aldığı zaman erkek şöyle der: bu çiçek ne işime yarayacak? <laughs> Yiyemem, içemem, sulayamam, hiçbir işime yaramaz. Ne yani süs eşyası? Be, boş versene falan. Erkek kafa yapısı farklıyız yani. Dolayısıyla incelik düşünmez bir erkek. İş, işe yarar. Yani böyle pratik odaklı olacak. Saat kesinlikle böyle bir şey. Başka? Kravat. Bankacılar, yoğun olarak takım elbise kullananlar, işte gömlekle işe gidenler, kravat takanlarda kravat çok önemli. Adamın tarzına bakarsın işe giderken ne gibi kravatlar. Şimdi bir klasikçiler var. Desensiz. Benim bir dönem İtalya'da bankacılık görevim oldu. Milano Yatırım Bankası'nda çalıştım iki sene.
Türkiye'ye gelip gidiyordum. Buradaki operasyonları yönetiyordum, bankacılık. Ya bundan yaklaşık on üç on dört sene öncesini anlatıyorum. Gençtik bir zamanlar. O zaman bende bir kravat hastalığı vardı ya. İnanılmaz seviyordum kravatları. Ve bir koleksiyon yapmıştım. Kravat koleksiyonu. Kız arkadaşıma göstermek için. Yani galiba üç yüz elli tane kravatım vardı ya. Bir merak belirdi. Sonra arkadaşlar falan dağıttım onları. Ya öyle kravatlar buluyordum ki. Mesela Venedik'e gidiyorduk iş için. Venedik'te bir kravatçı buluyordum. Alıyordum on tane kravat. Böyle desenli giyiyordum ama ben. Yani bir toplantıda böyle en desenli kravat. Herkes bana bakıyordu. Bunu nereden buldu acaba bu herif bu kravatı diye. Enteresan antin kuntin özelliklerim vardı böyle. Farklı desenler falan olacak hayat. Bir ikizler yönüm var herhalde benim. Bir ikizler erkeği, yükselen ikizler. Şimdi şöyle. Kravat birçok erkeğin hoşuna gider ama takıyorsa, hani bazı adam var böyle normal gömlek, tişörtle işe gidiyor. O adamın hiçbir işine yaramaz, onu söyleyeyim. üç. Kesinlikle parfüm. üç parfüm. Erkek parfüm sever. Ama ben erkeklerin en çok sevdiği, erkeklerde en iyi duran ve kadınların en çok beğendiği erkek kokularını size paylaşacağım. Yani ayrı bir videoda size bir kadın kokuları, bir erkek kokuları büyük bir video yapacağım. Onun için o videoyu bekleyin ama parfüm videosundan sonra da parfüm seçeneğini düşünün. Bu hafta gelir o video. dört cüzdan. Kesinlikle cüzdan. Çok işe yarayan bir şey ya. Ya kız arkadaşın sana cüzdan aldığı zaman yine günlük hayatında bin defa cüzdanına dokunuyorsun ya. Saat gibi sürekli onu görüyorsun. Senin hayatındaki etkisini görüyorsun yani sürekli. Bunun gibi bir şey. Sürekli cüzdana bakıyorsun, para alıyorsun, ödüyorsun, kredi kartını koyuyorsun. İşlevli bir cüzdan olsun. Yani kredi kartı bölümleri olsun, nakit para bölümü olsun. İşte sizinle olan bir fotoğrafını koyar orada güzel bir yere, sempatik. Cüzdan müthiş bir hediyedir erkek için. Cüzdan modelleri de kesinlikle beğenir. İşine yarar çünkü. Ha, cüzdanı ne yapacağım diyemez kimse. Çünkü herkes cüzdan kullanır. Bilgisayar, cep telefonu beşinci madde, yani elektronik aletler. Şu anda yılbaşı olduğu için inanılmaz indirimler var. Yani işte e, bilgisayar alabilirsin, cep telefonu alabilirsin ya da bütçene daha uygun bir şey alabilirsin. Ben burada şöyle bir öneride de bulunacağım zaten. E, yedinci maddede tost makinesi mesela alabilirsin. Mesela erkek arkadaşın öğrenci, üniversitede takılıyor falan. Tost makinesi alırsın. <clears throat> Çok işe yarar. İnanılmaz işe yarayan bir şey. Yani bir tost makinesi dediğin şey belki adamı bir saatten daha çok mutlu eder. Benim öğrencilik yıllarımda Marmara Üniversitesi'nde okurken kız arkadaşım almıştı. Öğrenci evimiz vardı işte, bekar evi falan. Tost makinesiyle geldi doğum günümde. Sadece ben değil, evden faydalanan bütün sap arkadaşlarım çok mutlu oldular. <laughs> Hepimizin işine yaradı yani. Zaten iki tane yemeğimiz oluyordu erkeklerle kaldığımız evde. Yani bizim saplarla birlikte ya menemen yeniyor ki büyük bir ziyafettir, ya da tost yeniyor. Yani onun dışında bir şey yapacak yeteneğimiz olmadığı için bazen hani çok lüks kaçmak istiyorsak makarna yiyoruz, makarna yapıyoruz falan gibi düşünün. Dolayısıyla tost makinesi iyi bir hediyedir. Devam ediyorum. Erkeklerin çok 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 beğendiği Güzel bir şey söyleyeceğim. Tatil bileti. Diyelim ki bütçen var, paran var, çok orijinal bir şey yapmak istiyorsun. Her erkek hemen hemen seyahati sever. Hadi hafta sonu Kıbrıs'a gidelim. Ya da ne bileyim hadi hafta sonu Antalya'ya gidelim, Bodrum'a gidelim, tatil bileti aldım falan dediğin zaman erkek arkadaşını çok fena bir şekilde etkilersin. Çok fena bir şekilde. Çünkü tatil biletini hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde erkek hayır demez. Gidelim der. Belki tarih uymaz, tarihi değiştirsin. Mesele değil. Ama tatil biletine hiçbir erkek hayır demez. Güzel bir fırsat olur onun için. Ve sekizinci madde, güzel bir gömlek. Kravat gibi bak. Gömlek daha da böyle erkeği mutlu edecek bir hediye olabilir. Çünkü kravatsız da gömleği giyebilir. Gömlek işte mutlaka işine yarar. Sosyal hayatta işine yarar. Dışarıda gezerken işine yarar. Yani gömleğe herkes eyvallah der. Gömlek alırsan bir iş adamıysa bir de manşet yaptırırsan şu kollarına, bir de onun baş harflerini yazdırırsan isim soy isim baş harfleri manşete, sen işi bitirdin. Sen işi bitirdin çünkü adam bayılır. Özel bir şey yaptırıyorsun ona bak. Gidip dışarıdan herhangi bir yerden gömlek almak başka bir şey. Onun kollarına da böyle manşet yaptırıp iş, isminin baş harflerini yazdırıyorsun. Adam der ki bana bayağı değer veriyor. Müthiş bir şey. Her erkeğin hoşuna gidecek bir hediyedir. Şimdi geçelim. <clears throat> Kadınlara hediye almak isteyen dostlarımız için önemli bir listemiz var. Hemen başlıyorum. Birinci sırada kadınlar için hediye bence çantadır. Birinci sırada çantadır. Kadınlar bayılır çantalara. <laughs> Özellikle muhabbetiniz esnasında söylediyse ben küçük çanta severim, ben büyük severim. İşte ben şöyle çantalardan hoşlanırım. Spor çanta mesela. Dediyse, ipucu verdiyse onun verdiği ipuçlarını takip edin. Kadının diyalog esnasında anlattıkları aslında burada bir yoldur, yani bir pusuladır. O anlattığı zevkine göre veya anlatmadı diyelim ama görüyorsunuz yani ne tip çanta taktığını görüyorsunuz. Onu gözlemleyip ona onun sevdiği bir hediyeyi alırsan daha da çok hoşuna gider. Çünkü sen onu görmüşsün, gözlemlemişsin, nelerden hoşlandığını görüyorsun, bayılır buna. Bayılır. Tam onun istediği gibi bir çanta aldığı zaman buna bayılır ve kesinlikle hayır demez. İki, ayakkabı. <laughs> Topuklu severse ona göre işte artık bir ayak numarasını öğreneceksin yani. Ee, ya da spor ayakkabı. <clears throat> Bazıları sneakers seviyor yürüyüşe gidenler. Koşu ayakkabısı, doğada yürüyüş ayakkabısı falan falan falan. Yani böyle geniş bir çerçeve var. Onun zevkine göre, onun istediği şekilde ayakkabı almanız da çok hoşuna gider. Üç, tabii ki mücevher. <laughs> Kimse mücevhere hayır demez. Ama bütçem yok diyenler için takı ve aksesuar. Yani <clears throat> pırlanta bir kolye, pırlanta bir işte taş, işte pırlanta bir ne bileyim küpe bir şey aldığın zaman kadın bayılır buna. Gerçekten sevgilini fethetmiş olursun. Ama aynı zamanda bunu yapamıyorum, maddi durumum yok diyen adamlara da şunu söylüyorum. Takı, aksesuar alabilirsin, çok hoşuna gider. Devam ediyorum. Bakın bu çok ilginç dördüncü madde. Güzellik salonundan bakım kiti nedir? Kadınlar çok iyi biliyor.
Anti-aging, yani yaşlanmayı engelleyen böyle bakım kiti var. İşte bakımı, masajı, şusu busu, güzellik salonları böyle bir paket halinde satıyorlar bunu. Yüzde yapılan çalışmalar, anti-aging çalışmaları, kremler, masajlar, özel uygulamalar falan bayılır. Çünkü onun gerçekten güzelliğine, bakımına siz çok güzel bir katkıda bulunmuş olursunuz ve ince bir hediye. Yılbaşı arifesinde çok ince bir hediye. beş. Parfüm paylaşacağım. Çok detaylı, erkeklerin deli olduğu, erkeklerin en çok beğendiği kadın parfümleri listesini paylaşacağım. Kadınlar da kendilerine alabilirler bu hediyeyi. Sevgilisine, eşine hediye alacak adamlar da kullanabilir o listeyi. Ayrı bir video paylaşacağım. Parfüm listesi, bayağı ciddi çalışıyoruz. altı. Bakın bu çok ilginç. Kız arkadaşınıza birlikte çekilmiş bir resminizi gidip böyle bir kırtasiyeler falan yapıyor. Bir puzzle yapıp, hani böyle puzzle bulmacalar var ya, birleştiriyorsun parçaları. Böyle büyük bir tablo, puzzle tablosu yapıp sonra da o puzzle'ı birlikte yapabilirsiniz. O resmi oluşturabilirsiniz parçalar halinde. Bayılırlar. yedi. Yine resimlerinizi bastırıp buzdolabına koyabilirsiniz. Kadının çok hoşuna gider. Ben söyleyeyim. Ya hayatım, bizim en çok beğendiğim resimlerimiz şunlar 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 dedin. Ondan sonra yedi sekiz tane resmi aldın, buzdolabına astın. Kız böyle her dakika buzdolabını açtığında bunları görüyor. Bayılır, bayılır. Ve sekiz. Resimli bir bardak. Bunlar da bütçe olarak daha uygun şeyler. Bardağın üzerine işte kahve içiyor, çay içiyor falan. Büyük bardağın üzerine sizin bir resminizi ya da onun bir resmini. Yani senin en çok beğendiğin resmini bardağın üzerine böyle yaptırıyorsun. Bardağı götürüyorsun, hediye ediyorsun. Yine bayılır. Bakın kadınlar işe, işime yarar mı odaklı değil. Daha incelik, daha zarafet, daha duygu arıyorlar doğal olarak. Ama biz daha çok ne işime yarar? Hani videonun başında paylaştım erkeklere ne alınabilir diye. O listede daha çok şunu görüyorsunuz. Biz şuna bakıyoruz. Ne işime yarar? Kız arkadaşım bana bunu aldı ama ben bunu ne yapacağım? Mandal aldı. Bak mandal da işe yarar. Çamaşıra koyarsın. <laughs> Bana mandal hediye eden kız arkadaşım olmuştu ya. Çok ilginç. Üniversite yıllarımda. Ya mandal yok demiştim. Kız da gitmiş böyle bir paket mandal almış. <laughs> Yaşadık ya. İlginç olaylar yaşadık ki size buradan anlatıyoruz yani. Şimdi hediye önerileri tam olarak yılbaşı öncesinde nokta atışı erkeklere ayrı bir liste paylaştım. Kadınlara ayrı bir liste. Şimdi önümüzdeki günlerde parfüm listesi gelecek. Kadınların en çok beğendiği erkek parfümleri, erkeklerin en çok beğendiği kadın parfümleri listesi gelecek ve bayılacaksınız. Çünkü çok sürprizler hazırladım size. Dehşet markaları detaylı anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.